Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Şu sarı civcivle beraberdim 5 gün boyunca. Ama zaten ben bu aracı daha önce Romanya'da sevgili Doğan'la, Doğan Kabak'la birlikte detaylıca incelemiştim. O yüzden bu aracın aslında Türkiye'de neler yaptığını, neler hissettirdiğini birazcık anlatacağım bu videoda. Eğer baştan söyleyeyim, aracın özelliklerini, statik olarak özelliklerini merak ediyorsanız onu şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Ama ben size bugün biraz şöyle etrafını hadi döneyim yine. Romanya'da üretilen, Romanya'daki Ford Otosan fabrikasında üretilen Ford Puma Gen E'nin neler hissettirdiğini, yoldaki tüketim verilerini, hızlanma performansını, sürüş keyfini, süspansiyon konforunu merak ettiğiniz pek çok bilgiyi anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız hızlıca şöyle içeride de bir göstergeleri göstereyim neler hissettiriyor. Sonra da yola çıkalım ve yolda size detaylı olarak bu aracı dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Abone olmadıysanız şu abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi içeri geçelim. İçeri geçmeden dayanamadım, şuraya da göstereyim. Bu araçla ilgili aslında benim eleştirebileceğim tek şey şu arkadaki diz mesafesi olabilir. Ha, çok da kötü değil bu arada. Sürüş esnasında da bahsedeceğim ama sadece segmentine göre bence birazcık küçük kalıyor, dar kalıyor diyebiliriz. Şimdi burada 12.8 inçlik bir gösterge ekranı yer alıyor. Burada da 12 inçlik bir multimedya ekranı var. Arayüz zaten diğer Ford modellerinden de alışkın olduğumuz gibi sade, beyaz ve dairesel böyle mavi renkli kumandalardan oluşuyor. Bunun biraz daha artık renkli, daha eğlenceli hale gelmesini açıkçası isterdim. Klima kumandası için buraya böyle ekranın alt kısmı yine dokunmatik olarak atanmış. Buraya bastığınız zaman klima menüsü geliyor. Kullanması gayet kolay. Fiziksel bir ses açma tuşumuz var. Burada da bir Bang & Olufsen'ın müzik sistemi var. Şahane çalışıyor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Gerçekten ses kalitesi mükemmel. Bu araç için beklediğimin çok üzerinde olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Buradaki ekrana bayıldım. Yani daha önce hiçbir Ford modelinde görmediğim kadar büyük, detaylı ve çözünürlüğü ve grafikleri güzel bir ekran olmuş diyebilirim. Ne Capri'de ne diğer elektrikli modellerde böyle büyük bir ekran hatırlamıyorum. Ama Courier'de olabilir. <laughs> Yanılıyorsam beni düzeltin. Kullandığım bir araç, evet, üzerinden de birkaç ay geçti ama inanın yani haftada 4-5 farklı otomobil kullandığım için artık yaşlandım. 38 yaşına <laughs> geldim. Bazı şeyleri tutamıyorum. Biraz daha B12'yi arttırmam gerekiyor. Buralar böyle deri kaplı. Neyse, zaten bunların hepsinden daha önce bahsetmiştim. O yüzden siz daha fazla beklemeden hadi yola çıkalım. İçeri geçtik. Direkt yola çıktım. Tangır tungur bir yolda gidiyorum bak şu anda. Darbe sönümlemesi güzel ama tabii ki otomobilin ağırlığından dolayı ve ince yanaklardan dolayı bir tık sert hissettiriyor. Ama böyle rahatsız edici bir sertlik değil, böyle daha sportif tarafa kayan bir sertlikten söz ediyoruz açıkçası. Ağırlık demişken 1575 kilogram ağırlığında bir araçtan bahsediyoruz. Aslında bence segmentine göre, boyutlarına göre, bir otomobile göre hafif.
Göre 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 oldu. Yani ne demek istiyorum? Tabii ki 43 kWh'lik batarya paketi küçük. Oraya da geleceğiz. Ama 43 kWh'lik bataryasına rağmen hafif kalmayı başarabilmiş diye düşünüyorum. Doğuştan elektrikli olmamasına rağmen. Çünkü bu segmentte elektrikli araçlar genelde işte yine bir 50-100 kilo daha ağır olabiliyor. Ama dediğim gibi batarya paketini küçük tutarak, yani aslında orada bilerek yaptıklarını düşünmüyorum. <laughs> Aracın aks aralığından dolayı muhtemelen en optimum batarya paketinin 43 kWh olduğunu öngörerek bu aracı geliştirmişler. Ama enteresan bir şekilde verimli bir araç. Şimdi yavaş yavaş sürüş tarafına geliyorum. Süspansiyondan başladım ha. Gelmeden hemen çok ufak bir eleştiri. Ön tarafta şimdi arabanın sürüş dinamikleri oldukça güzel. Yani güzel derken altını şöyle doldurayım. Ford'un biliyorsunuz Focus olsun, Fiesta olsun rahmetli. Gerçekten Ford direksiyonlarıyla ön plana çıkan, yol tutuşuyla ön plana çıkan markalardan biri. Puma'da da keza bunu sürdürmeyi başarıyor ve Puma Gen E'de de, yani elektrikli Puma'da da bunu korumayı başarmışlar. Bu güzel ama arka tarafta torsiyon kullanılmasından mütevellit süspansiyon bazı noktalarda işte bu sert hareketleri sönümleme noktasında yetersiz kalabiliyor. Onunla ilgili sadece bir ufak eleştirim olabilir ama onun dışında genel manasıyla otomobilin karakteriyle uyumlu bir süspansiyon sistemi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi diyordum ya, küçük bataryasına rağmen verimli. Biraz da onu açalım. Bir kere WLTP verisine göre 353 kilometrelik bir menzil vaat ediyor bu 43 kWh'lik NMC bataryalarla. Ama yine ilginçtir ki 494 kilometrelik bir şehir içi menzili var. Açıkçası benim Puma Gen E ile geçirdiğim 5 gün boyunca kullanımımın %85'i diyeyim şehir içerisinde gerçekleşti ve bu süre zarfında gerçekten çok enteresan tüketim değerlerine ulaştım. Bir kere önce şunu söyleyeyim, 14.1 kWh olarak veriliyor fabrika verisi, tüketim değeri. Yani bu da işte ortalama dediğim gibi 300-350 kilometrelik menziller anlamına geliyor. Ben 8 kWh hiç zorlanmadan gördüm. Sadece Zekeriyaköy yokuşunu çıktıktan sonra 10'a çıktı. Hadi diyelim 10 kWh olsun. Yani 10 kWh'te bile hesap ettiğinizde 400-430 kilometre bu aracın gidebileceğini gösteriyor şehir içerisinde. Bu da demek ki hakikaten işte yokuşsuz bir yerde kullanıldığında 7 kWh'leri indirmek mümkün. Enteresan, benim Kia gibi. Demek ki oralara geldiğinde hakikaten bu işte 500 kilometreye yaklaşan menzile ulaşmak mümkün gibi görünüyor ama teorik olarak. Şimdi bir de gerçekler var günün sonunda. Hani hiç yokuş mu çıkmayacağız? Hani onları da hesaba katmamız gerekiyor. Ya da hiç mi gaza basmayacağız, şöyle bir hızlanmayacağız? O yüzden gerçekçi olmak lazım. Gerçekçi olmak gerekirse de bu aracın minimum 300 kilometre menzil sunacağını söyleyebilirim size. Ama uzun yola çıktığınızda iş orada da rengi değişiyor. 14, 15, hani maksimum 16 kWh'lik tüketim değerlerine ulaştım. Bence bu da güzel bir rakam. Ama tabii bunu da hesaba vurduğunuzda yani 280 kilometrelere tekabül ediyor bu hesapla aracın uzun yolda yapabileceği menzil. Yapmadığım için net bir şey söylemiyorum ama teoride hani yapabileceği şeyler bu. 110'la sabit giderseniz de bu arada hani 12-13 ile de aracı sabit tüketimle kullanmak da mümkün. Buradan hesap yaptığınızda da İşte kaçlara geliyor? Yine 300 kilometrenin birazcık üzerinde bir menzile ulaşabileceğiniz anlamına geliyor. Burayı da kapattık. Hadi şarj tarafına da girelim. 11 kW'lık AC şarj kapasitesi var. 0'dan 100'e 5 saat 45 dakika gibi bir sürede doldurabiliyorsunuz. DC şarj kapasitesi de 100 kW. DC ile de şarj ettiğinizde 23 dakikada %10'dan %80'e aracın bataryalarını doldurabiliyorsunuz. Şimdi gelelim performans tarafına. Araçta 168 beygir gücünde önden çekişli bir motorumuz yer alıyor. Ön aksa yerleştirilmiş. 290 Nm tork üretiyor bu motor. Ve 0'dan 100'e bu aracı 8 saniyede ulaştırabiliyor düşük ağırlığı sayesinde. Son hızda saatte 160 km bölü saat. Peki toparlayacak olursak Puma Gen-E kimlere hitap ediyor? Puma Gen-E B segmentinde giriş seviyesinde diyelim. Yani tabii ki oraya giriş seviyesi dediğimizde Hyundai Inster gibi modeller de karşımıza çıkıyor ama şu anda rakipleri kimler bakalım, işte Renault 5 geldi. Puma Gen-E var. ev3 ile çok aynı klasmanda olduğunu düşünmüyorum. ev3 bu araca göre daha büyük bir araç çünkü. Yani eski Zoe kullanıp da işte biraz daha böyle yerden yüksek bir elektrikliye geçeyim diyenlerin bence bakabileceği modellerden birisi. Benim aklıma gelmeyen, sizin bu aracın rakibi olduğunu düşündüğünüz modelleri de yorumlara yazabilirsiniz. Orada da tartışabiliriz. Ama genel itibariyle dediğim gibi yani bu giriş işte B segmentinde olsun, daha ulaşılabilir fiyatlı olsun, nispeten ulaşılabilir. Kime göre ulaşılabilir o da her zaman tartışılıyor, kabul ediyorum. Daha basit olsun, hani çok büyük bir bataryayla işim yok. Ben zaten ağırlıklı olarak şehir içerisinde kullanacağım. Şehir dışında da işte 200-250 kilometre gitsin, 300 kilometre gitsin bana yeter diyenlerdenseniz size uygun olabilir. Ha, daha da önemlisi ben biraz daha ruhlu bir elektrikli arıyorum derseniz ona da cevap veriyor. Şimdi ben hep Eco modda kullandım. Aha bu arada dur. Sona 0-100'ü sona bırakacağım sportif kullanım hisleriyle ilgili yorumlarımı. Bak 5 kilometre olmuş, tabii bu çok gerçekçi bir veri değil ama yokuş da çıktım ve yokuş da indim. <laughs> Şu anda 4 kWh'lik bir tüketimle geziyorum. Biraz daha devam edeceğim. Sonrasında da tüketim değerini sizinle paylaşacağım. Ama dedim ya az önce, yani arada hiç mi gazlamıyoruz? Hadi gerçekçi olsun. Arada da bir spor modu alayım. Şu direksiyon hisleriyle ilgili size de birkaç bir şey göstermiş olayım. Yani bak. Ha bu arada güzel bir sportif sesi var. Bilmiyorum geliyor mu size? Böyle bir ses de yapmışlar. Çok alttan derinden geliyor ama hoş olmuş. Bu arada böyle bir lift off yaptığında hemen arkası geliyor. Yani çok arabanın neresi nerede çok net bir şekilde hissettiriyor sana. Direksiyona çok güzel geri bildirim var. O da hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi oldu. Yani 168 beygir hiç fena bir güç değil. Hani hakikaten böyle tam gaz da yapmıyorum yani. Hani ayağınızın altında o gücü hissettiriyor olması güzel. Ne diyor? Normal, Eco, Sport ve kaygan olmak üzere 4 farklı modumuz var. Tek pedaldan sürüşü buradan aktive edebiliyorsunuz. Çalıştırma sesi demişler. Yani bu muhtemelen motor sesi anlamında söylemişler diye tahmin ediyorum.
Bak tek pedala geçince rejenerasyonla birlikte tüketim <laughs> daha da düştü. Çok garip bir yere doğru gidiyor. Şu an yokuş çıkıyorum. 3 yazıyordu az önce. Şimdi 5'e doğru çıktı. Yani gerçekten şunu söyleyebilirim. Verimli bir otomobil olmuş. Hani hep işte Korelileri övüyoruz ya, işte Kia'nın, Hyundai'nin, Uzak Doğuların genelde elektrikli araçları gerçekten verimli diye. Bu arada hani hepimizin kabul ettiği bir şey. Buradan da bir tane Renault 5 geçti. O da sarı sarı civciv gibi geziyor. Ama Ford gerçekten bu motorla, bu araç kombinasyonuyla bence başarılı bir iş ortaya çıkarmış diyebiliriz. Keşke batarya paketi biraz daha büyük olsaydı. Yani 43 değil de şöyle 55-60'lara gelseydi bence çok daha ideal. Yine GoPro gitti. Gitsin zaten, sorun değil. Kapanışa geçiyoruz. Çok daha ideal verilere ulaşabilirdik diye tahmin ediyorum menzil namına. 10 üzerinden bir puan verecek olursam 10 üzerinden 7 puan veriyorum. Bir puanı süspansiyondan kırdım. Açıkçası yani süspansiyon da demek çok doğru olmayabilir. Lastik yanakları da çok ince. Bir puanı oradan kırdım. Bir puanı arkadaki diz mesafesi bence çok küçük. Yani artık B segmenti SUV dediğimiz zaman bile böyle C'ye yaklaşan boyutları görüyoruz. Bir puan da DC şarjının biraz daha hızlı olmasını isterdim. 100 kW artık çok baz kalıyor. Yani bence sadece işte şehir içerisinde de hani acil durumda ben arabayı hızlı şarj edeyim diyenler için gibi bir şarj kapasitesi. Bence 150'nin artık üstünde olması gerekiyor bu segmentte, hangi segmentte olursa olsun diye düşünüyorum ki kendi arabamın bile 130 ve ben bunu da eleştiriyorum. Rahat bir şekilde o yüzden söyleyebiliyorum. Bu arada hemen şu yol bilgisayarını da göstermek istiyorum. 25 dakika olmuş. 14.4 kilometre yakmışım ve ortalamam 6 kWh. Yani gerçekten aslında ne kadar verimli olduğunu gösteren bir tüketim değeri. Bu da aklınızda olsun. Puma Gen-E'den böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, izleyebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ama en önemlisi, en başta söylemeyi unuttum. Yine hatırlatıyorum. Belki izliyorsunuzdur. Abone değilsinizdir. Önünüze sürekli video düşüyordur. Otomatik olarak izliyorsunuzdur. Şu kontrol ederseniz abonelik işini, abone ol tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.